Haberler nokta com Spor'a hoş geldiniz değerli izleyenler, takipçiler. Ben Dilşat Özcan. Bu hafta önümüzde önemli Avrupa maçları var. Fenerbahçe evinde Benfica'yı konuk edecek. Ardından Beşiktaş deplasmanda Lozan'la karşı karşıya gelecek. Biz de konuyu değerlendirmek üzere spor yazarı Alper Kınar'la birlikteyiz. Evet Alper Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok sağ olun. Evet, gündem yoğun. Önemli Avrupa maçları var bu hafta. İlk başta Fenerbahçe ile başlamak istiyorum. Bu akşam oynanacak olan UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turunda bu akşam saat yirmi ikide evinde Fenerbahçe Benfica'yı konuk edecek. E, tabii Feyenoord maçında aldığı galibiyetle oldukça da motivasyon sahibi Avrupa arenasında. E, ilk olarak e, şöyle başlamak istiyorum. Genel bir değerlendirme almak istiyorum. E, bu akşamki maçı Fenerbahçe nasıl çözer? E, gruplara kalabilir mi?
Şimdi Fenerbahçe için bu maç kolay bir maç değil tabii. Feyenoord maçı iki devreli karşı, son karşılaşmayı beş iki alarak Fenerbahçe orada da iki gol yemişti. Burada da iki gol yedi. E, goller yiyerek geçtiği bir Feyenoord e, serüveni oldu ve Feyenoord maçının son çeyreğinde de çok hızlı Fenerbahçe vardı. Efektif bir Fenerbahçe vardı. Ama karşıdaki rakip sonuç itibariyle Benfica kadar kuvvetli bir rakip değil.
Hı hı.
Benfica daha önce Mourinho'nun da çalıştırdığı Avrupa arenasında birçok kez karşılaştığı ve birçok kez de şansının yaver gittiği bir takım baktığınız zaman. Zaten Benfica e, sportif heyeti de Mourinho'nun takımının galibiyete daha yakın bir takım olduğunu falan söyleyerek Fenerbahçe'ye biraz da esasında hava katıyorlar. O da tabii futboldaki e, rakibi havaya sokmanın farklı bir boyutu o da tabii, yani kazanma e, şeklinde düşünerek.
Hı hı.
Şimdi e, Fenerbahçe temkinli oynamak zorunda. Kadrosunu e, Mourinho bu maçın gidişatına göre şekillendirecektir. E, ilk devre daha tabii ki e, deneme, yani topu rakibe veren bir Fenerbahçe görebiliriz bu karşılaşmada. Çünkü rakip e, Fenerbahçe orta sahası temkinli olup ileride işte kanatlardan, kenarlardan özellikle e, Archie Brown'la e, John Duran, e, Szymański e, şablonunda Fenerbahçe ön tarafta farklı e, oyun kombinleri deneyecektir. Özellikle Fenerbahçe üçlü başlıyor zaten her zaman. üç, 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 bir, üç dört bir iki gibi oynayacaktır her zamanki Fenerbahçe. Szymański'nin orta sahada geliştireceği oyun kurgusu. Kenarlarda e, Jhon Duran, En-Nesyri, ileride e, yani Semedo'dan arkadan Archie Brown'dan da gelen toplarla orta saha etkinliğini eline almaya çalışan Szymański ile birlikte olan Fenerbahçe, Jhon Duran'ın ön tarafa yapacağı driblingler, koşular, En-Nesyri'nin açacağı koridorlar Fenerbahçe'nin gol yollarında etkili olmasını sağlayacak ama rakip de kuvvetli bir rakip. Pavlidis gibi, Ivanovic gibi önde iki forvette oynayan, e, ikisi de özellikleri olan, biri pivot, biri daha oyuncu geçme özelliği olan iki tane e, forvet oyuncusu olan, orta sahayı dörtlü, arkayı dörtlü tutan bir Benfica var. Savunma hattını güçlü tutuyor Benfica. Her zaman olduğu gibi zaten e, son karşılaşmada deplasmanda bir sıfır kazandıkları bir karşılaşma var Estrela ile. Savunma hattını iyi tutan bir takım gol yemez, gol atar. O şekilde daha önceki karşılaşmada da Şampiyonlar Ligi eleme karşılaşmasında Fransız takımı Nice'ı iki sıfırla geçmiş. Demek ki gol atması zor olan bir takımla karşılaşıyor Fenerbahçe.
Hı hı.
O yüzden kilitle, kilidi açmak zorunda. İlk devre gol bulmak zorunda. Turu da geçmek istiyorsa. Jhon Duran ve En-Nesyri'nin ayaklarına bakacak bu karşılaşmada. Arkada e, kulübede Talisca, e, Cenk'in sakatlığı var bildiğim kadarıyla. İsmail Yüksek, e, Yusuf Ayçiçek, e, İrfan Can Kahveci hamleleri olabilir dakikaları ilerledikçe.
Hı hı.
Özellikle sağ tarafta, yani ikinci devrenin yirminci dakikasından sonra falan özellikle e, İrfan Can Kahveci'yi alacaktır diye düşünüyorum oyuna. Fred'in e, öze-, e, iyi bir oyuncu, iyi bir e, iş bitirici, son vuruşlarda, final vuruşlarında golle buluşan bir oyuncu olduğunu da düşünürsek, orta sahada Fred'in de çalışkanlığı, e, yani koridorlar açması, oyuncu geçmesi, e, vücut e, çalımını da iyi yapan bir oyuncu, oyuncu eksiltme özelliği olan bir oyuncu.
Hı hı.
Fred Amrabat'ı da bağlamak lazım bu oyunun içerisine. Yani onların da oyundaki görüşleri, ayakları, ön tarafa yaptıkları driblingler e, karşılaşmanın kolay bir karşılaşma olmayacağını zaten e, gösteriyor. İki takımın da çok özel oyuncuları var.
Hı hı.
Rios gibi, Berençes gibi, Otamendi, Andro, e, Antonio Silva gibi özel isimler var. E, iki takım da güzel bir karşılaşma koyacaklardır diye düşünüyorum ortaya.
Hı hı. Peki Fenerbahçe bu karşılaşmadan galip ayrılamazsa sizce ne olur?
Fenerbahçe galip ayrılamazsa Avrupa Uluslar Ligi'ne gider. Orada da yoluna daha rahat da devam eder esasında. Yani illa da Şampiyonlar Ligi'nde buradan elendikten sonra Fenerbahçe için kaybolan çok büyük bir şey yok. Ama Mourinho için kayıp olan şeyler var tabii.
Hı hı. Hı hı.
Mourinho Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar e, tur atlar, ne kadar ilerler, ne kadar e, e, grubunda başarılı olursa Avrupa'daki Mourinho istatistiği tavan yapar. Ama e, Mourinho burada elenirse Mourinho'nun Avrupa'daki kariyerine ben, bence hasar verir.
Hı hı.
Yani Avrupa Uluslar Ligi'nde devam eden, zaten geçtiğimiz yıllarda da devam etti Fenerbahçe Avrupa Uluslar Ligi'nde. E, iyi yerlere de geldi. Yani on altılara falan e, gördü Fenerbahçe kulüp olarak. E, ben Fenerbahçe'nin bu turda elenirse UEFA Avrupa Ligi'nde, Uluslar Ligi'nde devam edebileceğini düşünüyorum. Bir şeyi kaybetmez ama moral, moral olarak Fenerbahçe cami olarak moral kaybeder.
Hı hı. Hı hı.
Eylül'de seçimi var. Yani ne kadar muhalefetteki insan varsa onları Fenerbahçe'de kayıplar onlara yarar gibi yani, sadece başka bir şey gözükmüyor baktığınız zaman.
Hı hı. Hı hı. Mourinho Şampiyonlar Ligi'ni istiyor aslında. Bunu da her seferinde belli ediyor.
Tabii e, rövanşı yok gibi oynayacağız diyor zaten açıklamalarında da dün akşamki basın toplantısında rövanşı olmayan karşılaşma oynayacağız diyor.
Hı hı.
E, çünkü kendi sahanda sen Benfica'yı ezemezsen, yenemezsen Benfica'da yani stat e, şeyi de var tabii, ambiyansı, taraftar bütünlüğü, taraftarın e, sahaya yansıttığı pozitif enerji. Fakat şu da var ki Avrupa'da bu kadar profesyonel anlaşmalar imzalayan e, oyuncular yani böyle atmosferlerden etkilenmezler. Yani etkilenmeleri bana göre artık zor yani. Ya buna çünkü ona göre sosyal medyadan, e, basından büyük baskı altında zaten sahaya çıkıyorlar.
Hı hı.
Eğer e, yani kendilerini maça vermezlerse, e, ona göre pozitif anlamda maça motive olmazlarsa zaten kendi kariyerlerinden kaybediyorlar. O yüzden bence bu karşılaşmaların biraz ben basit görüyorum o e, basındaki özellikle taraftar baskısı olacak, şu olacak, Fenerbahçe daha e, baskın bir seyirci topluluğunda sahada olacak. İşte Benfica'nın seyircisi oraya giderse ben bunu kabul etmiyorum. Yani iki takım da zaten yüzde seksen oyuncusu Avrupa Avrupa arenasını bilen oyuncular.
Hı hı.
Oyuncular o konuda sıkıntı yaşamazlar.
Hı hı.
Schjelderup gibi, Dahıl gibi çok özel isimler var. Mesela Fenerbahçe'ye soldan, Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada özellikle öne çıktığı anlarda sol tarafına çok dikkat etmesi lazım. Yani soldan gelen akınlara Semedo'nun, Mert Müldür, büyük ihtimalle Mert Müldür e, rahatsızlığı vardı diye biliyorum. Mert Müldür oynayacaktır bu karşılaşmada.
Hı hı.
Fenerbahçe Schjelderup'la Dahıl'la çok iyi önlem almak zorunda. Yani öne çıktığında kaybettiği toplar direkt ceza sahası köşesine kadar indirir bu iki oyuncu da. Yani özellikle Schjelderup, Kerem, Kerem Aktürkoğlu'yla zaten Schjelderup e, değişerek oynuyorlar. Schjelderup'un bindirmeleri, ortaları, kenardan vuruşları süper. O yüzden e, ben bu Schjelderup'tan eğer Fenerbahçe karşısında E, iyi bir oyun sergiler, iyi bir oyun ortaya çıkarırsa Benfica Schjelderup'tan ben gol bekliyorum yani bu akşam.
Hı hı. Hı hı.
Tehlikeli, çok tehlikeli bir isim yani.
Hı hı. Peki, o zaman temsilcimize başarılar dileyelim. Hızlıca e, Beşiktaş'a geçelim istiyorum. Beşiktaş'ın da yarın önemli bir karşılaşması var Avrupa'da.
Tabii.
UEFA Konferans Ligi playoff turunda Lozan'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. E, öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? E, Lozan karşılaşmasında Beşiktaş nasıl çıkabilir, nasıl kazanabilir maçı?
Şimdi Beşiktaş oyun şablonunda değişikliklere gidiyor. Yani Eyüp maçı öncesinde hazırlık karşılaşmaları da dahil olmak üzere Saint Patrick karşılaşması da Beşiktaş'ın sahaya çok anlam katamadığı karşılaşmalar. Esad'ın beşli, beş gollü bir maçı var. İstanbul'da üç ikilik yenildiği, yendiği karşılaşma var Saint Patrick'i.
Hı hı.
Buralarda Beşiktaş oyun kurgusu anlamında, oyun anlamında bir şeyler veremedi. Gitgelli bir Beşiktaş vardı. Yani deplasmanda ilk devre Patrick karşılaşmasının ilk devresi bol gollü bir e, Beşiktaş dört gollü bir karşılaşma. İkinci devrede e, sıkıntı yaşayan bir Beşiktaş vardı. Yani arka tarafında işte Jurasek, e, e, Svensson, Paulista, Felix çok kötü bir görünüm veriyorlardı. Yani Beşiktaş arkaya yaslanan bir takım hüviyetinde oynadığı zaman her zaman rakipleri için kolay lokma olur. Beşiktaş her zaman ön tarafını, kanatlarını, kanat beklerini kullanmak mecburiyetinde. O yüzden de transfer e, transferlere gitti. Taylan Bulut'u getirdi.
Hı hı.
Ndidi İngiltere'nin en çok top kapan oyuncusu, en e, top topu kaybettikten sonra geri alma özelliği olan oyuncusunu getirdi. Orta e, orta ikiliye koydu Orkun'un yanına. E, yani Beşiktaş e, kazanmak mecburiyetinde olduğu, yani kazanmak, geçmek zorunda olduğu bir tur oynuyor.
Hı hı.
E, UEFA Avrupa Ligi ikinci turunda. Orada bir farklı mağlubiyet, bir farklı galibiyet Beşiktaş'a çok anlam katar. Yani oyunun içerisinde gol olması lazım, atması lazım Beşiktaş'ın.
Hı hı.
Golü bulduktan sonra Beşiktaş İstanbul'a rahat döner. İstanbul'da da moral motivasyonla geçer. Ama iki sıfırlık, üç birlik mağlubiyetler falan, iki farklı mağlubiyetler Beşiktaş'ı büyük sıkıntıya sokar. Ama Beşiktaş şu anda gitgelli bir takım durumunda.
Hı hı.
Tam manasıyla çelik bir takım görüntüsü vermiyor. Yani her tarafı oturmuş, her tarafı e, istediği gibi yönlenebilen, istediği gibi her tarafa e, deplase olabilen bir takım görüntüsünü şu anda tam manasıyla Ndidi'yi de koysanız, Taylan'ı da koysanız belki bir iki öne baskıda işte Ndidi'nin e, faul de yapsa veya e, rakibiyle temaslı oyunda top da kazansa şu anda çok böyle büyük bir etkili etki kattı mı diyeceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Görüntüde evet ama saha içinde doksan dakika final maçlarında ne katacak onu hep beraber zaten
Hı hı.
Özellikle e, yarın akşam oynanacak karşılaşmada Lausanne Sport karşılaşmasında birlikte izleme imkanı bulacağız.
Hı hı. Ee, tabii önceki karşılaşmada görmüştük Saint Patrick's maçından sonra oldukça tepki vardı aslında Beşiktaş'a. İyi bir oyun sergileyemedi, etkili bir oyun ortaya koyamadı.
Evet.
Aynı şekilde performansı olursa Beşiktaş'ın, e, kaybederse eğer camiada nasıl yankı bulur?
Ya Beşiktaş bence kaybetmez.
<laughs> Eminiz diyorsunuz.
Ben e, ruh kalbimden kaybetmez. Orada bir en kötü beraberlikle Türkiye'ye döner diye düşünüyorum. Yani gollü bir beraberlikte iki iki, bir bir döner diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ama tabii e, bunlar varsayım saha içerisinde Beşiktaş ne koyacak?
Hı hı.
Ona bakmak lazım. Bu takım Patrick, Saint Patrick değil.
Hı hı.
Bu takım Eyüpspor değil. İsviçre e, iyi bir futbol ülkesidir. Dünyada futbolun beşiğidir esasında.
Hı hı.
Baktığın zaman şahane bir kadro. Geçişi çok iyi yapabilen bir kadrosu var. Diakite, e, Sene, özellikle Lekveri'nin ön tarafa final pasları, ön tarafa driblingi, oyuncu geçişi, araya attığı paslar, e, koridor, iyi koridor açan, açma özelliği olan bir isim. Sene ve Diakite'nin de kenarlardan hızlı oyuncular olduğunda, dribling kuvveti çok kuvvetli oyuncular olduğunda düşünürsek dikine de oynayan bir takım. Beşiktaş arkada Felix, Paulista ikilisinin bu maçta ben sıkıntılar yaşayabileceğini düşünüyorum. Ama Beşiktaş oyuna ağırlığını koyar.
Hı hı.
Ön tarafa Eyüp maçındaki gibi baskıyı yerleştirirse zaten o zaman Tammy Abraham'ın, Rafa'nın ön tarafta etkinliği bir kat daha artacaktır. Beşiktaş zaten Eyüp maçında biraz morali de buldu.
Hı hı.
İkinci devre özellikle Felix'in, Paulista'nın öne çıkışlarından sonra kenarlarda Svensson bile kanat beki görevini sanki görüntü olarak düzgün yaptı. E, Jurasek'in bu karşılaşmada olacağını düşünmüyorum. Kadronun içerisinde bundan sonra zaten yer bulması da e, bayağı zor gözüküyor.
Hı hı.
Joe Mario'yu Rafa'yla yine yardımcı oyuncu olarak kullanacaktır. Ndidi maç kadrosu şeyine alınmış, e, herhalde oynayacak diye düşünüyorum. Alınan bir oyuncu oynatmamak zaten o Solskjaer'in en büyük hatası olur. Orkun Ndidi e, birlikte takımın ön taraf dengesini, ön taraf denge unsurunu sağlayacaklardır.
Hı hı.
Ön tarafa atacakları toplar, Tamiye kenardan Taylan Bulut'un yapacağı ortalar. Tabii topu ön tarafa taşımak Beşiktaş için kolay. Fakat kaybettiği toplar çok hızlı olarak geriye dönecek bu karşılaşmada.
Hı hı.
Yani Saint Patrick maçının şeyini yaşamaz. Yani yaşat, yaşadıklarını, yaşattıklarını bu karşılaşma Beşiktaş'a yaşatmaz. Sene, Diakite çok hızlı. Yani bu oyuncular e, Tayland'la mücadele edecekler. E, Özellikle Emirhan Topçu'yu, Diakite, Emirhan Topçu mücadelesini göreceğiz bu karşılaşmada. Lekferi'nin ortadan, kenardan atacağı toplar, ters toplar Beşiktaş savunmasını sıkıntıya sokabilir. O açıdan Beşiktaş temkinli olmak zorunda. Tamam, ön alan baskısı diyorum ama ön alan baskısını da temkinli, düzgün, e, arkayı kontrollü bir şekilde Solskjaer'in özellikle yapması gerekiyor. doksan dakika boyunca Beşiktaş'ın oyuna koyması gerekiyor karakterini. Çünkü Alman teknik direktörü Peter, e, Peter Zeidler, yani Alman ekolü çok önemli bir adam.
Hı hı.
Oraya iyi de futbol ekolü yerleştirdi. İsviçre'den de benim görüştüğüm, konuştuğum arkadaşlar var teknik direktörlük yapan. Özellikle Servet Kulübü'nden tanıdığım dostlarım var.
Hı hı.
Onların bana söylediği çok disiplinli bir Alman ekolü yarattı teknik direktörleri Peter Zeidler e, şeklinde söylediler. O yüzden Beşiktaş e, disiplinli bir takımla oynayacak. Karakter gösteren bir takımla oynayacak.
Hı hı.
E, sahada doksan dakika boyunca iki sıfırda mağlup olsa maçı hiçbir şekilde son saniyeye kadar bırakmayan bir takım. E, arkadan oyunu kuruyor. Oko, Dusen'le. İyi bir kalecileri var. Letica. E, dış şutlarda son derece etkili. E, ama e, içeri giren, dikine giren Beşiktaşlı forvet oyuncuları oyuncu geçerek direkt kaleye yönelirlerse e, gol ve goller bulacaklardır. Kenarlardan yapılan ortalar, artık orada Demir Ege oynarsa Demir Ege öne çıkar. Boylu oyuncular, e, Tammy Abraham kenar toplarında kafadan kafa gollerini atabilirler diye düşünüyorum. Başarılı, başarılar diliyorum yani şu anda. Kolay değil Beşiktaş'ın da işi bu akşam esasında.
Hı hı. Hı hı. Peki, biz de başarılar dileyelim temsilcimize. Yayınımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.